Bir gün kuşlar ağaç dallarında tünemiş konuşurken aralarında bir tartışma çıktı. Hangi kuş en yükseğe uçabilirdi? Küçük kuşlar boyunlarını büküp seslerini kestiler çünkü hiçbir kuş büyüklerden hiçbiri onları dinlemiyordu bile. Meydan karşılıklı iddialaşan ve böbürlenen büyük kuşlara kalmıştı. Sonunda bir uçma yarışı düzenlenmesine karar verildi. Yarışmaya katılmak isteyen bütün kuşların yarışmaya hazırlanması için birkaç hafta süre verildi. Küçük kuşlar şanslarının olmadığını düşündüğünden kanatlarını güçlendirme zahmetine bile girmediler. Serçe hariç. Çok küçük ve zayıf olduğunu bilen serçe yarışmayı kazanmak için başka yollar düşündü ve sonunda bir plan yaptı. Yarışma günü hemen hemen bütün kuşlar yarışmayı kartalın kazanacağından emindi. Kartal hem çevik hem de güçlüydü. Üstelik günlerini bütün kuşlardan daha yükseklerde uçarak geçiriyordu. Serçe diğer kuşların kartal hakkında konuştuklarını duyunca, mümkün olduğunca onun yakınlarında kalmaya karar verdi. Ve yarışma başladı. Bütün kuşlar var güçleriyle kanat çırparak havalandılar ve bulutlara doğru uçtular. Çok geçmeden birçok kuş geride kalmaya başladı. Ama canını dişine takan serçe hala kartalın yakınında uçmayı becerebiliyordu. Biraz sonra kuşlar bir bulutun içine girdiler. Serçe o kadar küçük ve hafifti ki kartal bu küçük yaratığın yumuşakça sırtına konmasını fark etmedi bile. Ve ikisi bulutlardan daha yukarıya doğru uçmaya başladılar. Bu sırada olup bitenleri gören diğer kuşlar serçeye tezahürat yapmaya ve onu desteklemeye başladılar. Kartal onların kendisini desteklediğini zannederek gösteriş için kanatlarını daha güçlü çırptı. Yükseldikçe yükseldi ve ardında kalanlara bağırdı. En yüksek kim uçuyormuş bakalım? Ben diye cılız bir ses duydu üst tarafından.
Şu anda Senai Demirci'den Kuş Tüyü Öyküler dinliyorsunuz.
Kartal hala kendisinden daha yüksekte bir kuşun uçtuğunu sanarak daha yükseğe, daha yükseğe, daha yükseğe uçtu. Ve kendinden emin bir biçimde aynı soruyu sordu. Şimdi söyleyin, kim en yüksekte uçabilirmiş? Aynı cılız ses cevap verdi. Ben. Kartal yine daha yükseğe uçtu. Ama sonunda kanatlarında kuvvet kalmayınca süzülmeye başladı. İşte o zaman serçe kartalın sırtından ayrıldı ve daha yükseğe uçtu. Aşağıdaki bütün zayıf kuşlar sevinçle ötüşüyor, çığlık atıyordu. Yere indiklerinde kartal serçenin kendisinden daha yükseğe uçtuğunu kabul etmekten başka bir şey yapamadı.
Evet, zayıf da olsa güçlülerden yararlanmasını biliyorsanız güçlüsünüz demektir. Tıpkı serçe gibi. Çünkü güç sadece ne daha kuvvetli pazularınız olmasıdır, ne daha geniş, daha kuvvetli kanatlarınızın olmasıdır. Güç, aklınızı kullanabilmenizdir ve kuvveti başkalarının becerilerini, başkalarının kuvvetini, desteğini yanınıza alabilmenizle ilgilidir. Güç budur sevgili dostlar. Güçlü olmak budur. Ve güçlü olanlar akıllı olanlardır.